Merhabalar. Bugün sizlerle kuantum uluslararası ilişkiler üzerine bir e, konuşma gerçekleştireceğiz. Modern dünyanın derinliklerinde e, sessiz ama devrim niteliğinde bir dönüşüm yaşanıyor. Bu devrim ne sokaklarda, e, ne sandıklarda, ne de e, savaş meydanlarında. Bu devrim aslında gerçekliği anlama biçimimizde. Yüzyıllardır uluslararası ilişkiler e, Newton fiziğinin e, dünyasında şekillendi. Bu anlayışa göre e, evren e, aslında birbirinden ayrı nesnelerden oluşur. E, devletler, aktörler, güçler bu e, sürecin pa- e, parçalarıdır. Her biri e, tıpkı gezegenler gibi belirli yörüngelerde hareket ederler. E, ve nedenler ve sonuçlar kesindir. E, kuvvetler ölçülebilirler. Bu, bu düşünce uluslararası sistem dediğimiz şeyin temelini oluşturdu aslında. Yani güç dengesi, çıkar maksimizasyonu, rasyonel aktörler. Ama ya dünya böyle işlemiyorsa, ya evren e, mekanik bir saat gibi değil de dalgalardan, alanlardan, ilişkilerden oluşan canlı bir organizmaysa, ya insan davranışları, devlet kararları, savaşlar ve barış süreçleri de aynı belirsiz, iç içe geçmiş ve katılımcı yapının parçasıysa, işte tam burada yeni bir düşünce doğuyor. Kuantum Uluslararası İlişkiler. Yani dünya siyaseti için insani bir bilim. Ee, uluslararası ilişkiler disiplini yirminci yüzyılın başında doğdu. Birinci Dünya Savaşı'nın yıkımı, insanlığın nasıl kalıcı barış kurabiliriz sorusuna itti. Ancak bu soruya verilen yanıt e, dönemin bilim anlayışına, yani Newton e, fiziğine dayanıyordu. Evren bir makineydi. Her şey ölçülebilir, öngörülebilir, kontrol edilebilirdi. Bu bakış açısı e, siyasete de taşındı. Devletler tıpkı bilardo topları gibi görülüyordu. Birbirine çarpan, tepki veren, çıkarlarıyla hareket eden nesneler. Bu realizmin dünyasıydı. Güç dengesine dayalı, insan doğasını sabit varsayan, e, duyguları dışlayan bir sistem. Ancak bu modelin e, bir sınırı vardı. Çünkü e, dünya bir makine gibi davranmıyordu. Krizler, e, devrimler, pandemiler, dijital dönüşümler de hiçbiri doğrusal değildi. Küçük olaylar büyük sonuçlar doğuruyor. Öngörülemeyen dalgalar e, küresel düzeni sarsıyordu.
Evrenin kendisi bile bu kadar karmaşıkken insan ilişkilerinin, toplumların, devletlerin tamamen öngörülebilir olmasını beklemek aslında bir yanılsamaydı. yirminci yüzyılın başında fizikçiler Einstein, Bohr, Heisenberg veya Schrödinger bilimin temelini sarstılar. Maddeye yakından baktıklarında gördükleri şey katı bir nesne değil, titreşen olasılıklar alanıydı. Yani bir parçacığın tam konumunu asla bilemezdiniz. Çünkü onu ölçmeye çalıştığınız anda e, onu değiştirirdiniz. Yani gözlem e, bir anlamda gerçeğin kendisini etkiliyordu. Kuantum dünyasında belirsizlik bu perspektif açısından bir hata değil. Evrenin temel yasası. Ve bu insanlık için sadece bir fizik buluşu değil. Bir, bir, bir felsefi devrim aslında. Çünkü bu ayrılık fikrini ortadan kaldırıyor. Yani atomlar bile birbirine bağlıysa o zaman hiçbir şey, hiçbir zaman, hiçbir yerde tamamen yalnız olamaz. E, kuantum düşüncesi şunu söylüyor. Evren e, ilişkilidir, bağımlıdır ve katılımcıdır. E, gözlemci ile gözlenen, işte insan ile dünya veya özne ile nesne birbirinden ayrı değil. Aynı alanın farklı görünümleri. E, bu bağlamda klasik teoriler, yani işte realizm, liberalizm, yapısalcılık gibi dünya siyasetini sabit kurallar üzerinden anlamaya çalışıyorlar. Ama bugünün dünyası o kurallara sığmıyor. Yani küresel bir salgın bir şehirden çıkıp bütün gezegeni değiştirebiliyor. Bir sosyal medya paylaşımı hükümetleri sarsabiliyor. Ya da bir bir ekonomik bir karar milyarlarca insanı etkileyebiliyor. Bu çağda artık ulusal çıkar dediğimiz şey ile e, yani ulusal çıkar dediğimiz mefhum bile aslında bağımsız değil. Her ülkenin güvenliği başka ülkelerin refahına, her toplumun geleceği e, gezegenin e, daha sağlıklı olmasına bağlı. Kuantum uluslararası ilişkiler tam da bunu vurguluyor. Yani hiçbir devlet, hiçbir güç, hiçbir kimlik kendi başına var olamaz. Hepimiz e, karmaşık bir sistemin parçasıyız. Bir ülkenin aldığı karar e, dünyanın diğer ucunda enerji fiyatlarını, e, göç yollarını, hatta atmosferin dengesini değiştiriyor. E, Kuantum fiziğindeki parçacıklar gibi biz de aslında birbirimizi görünmez bağlarla etkiliyoruz. Ee, Kuantum fiziğinin en şaşırtıcı ilkelerinden biri gözlemci etkisidir. Yani gözlemin kendisi sonucu değiştirir. Uluslararası siyasette de bu böyledir. Bir ülkeyi düşman olarak tanımladığınız anda o düşmanlık gerçeğe dönüşür. Ee, Bir toplumu tehdit olarak gördüğünüz anda o toplum size karşı pozisyon almaya başlar. Ee, politik söylemler sadece dünyayı anlatmaz. Dünyayı yaratır. Ee, diplomatların kullandığı dil, medyanın çizdiği imajlar ya da liderlerin yaptığı konuşmalar hepsi birer dalga fonksiyonudur. Ve ve her kelime bir ihtimali gerçeğe dönüştürür. Tam da bu yüzden kuantum e, uluslararası ilişkiler siyaseti bir mühendislik değil, e, yaratıcı bir eylem olarak görüyor. Devletler e, yalnızca tepki vermiyorlar. Aynı zamanda gerçeği inşa ediyorlar. Yani kısacası gözlemci tarafsız değil. Gözlemci dünyanın e, yapanıdır, yazarıdır, oluşturanıdır. Yani klasik diplomasi e, belirsizliği düşman olarak görür. E, planlar, e, stratejiler, güvenlik doktrinleri hep kesinlik arar. Ama kuantum bize şunu öğretiyor. Belirsizlik evrenin yaratıcı gücüdür. Bir parçacığın konumu ve hızı aynı anda bilinemiyorsa e, bu evrenin kusuru değil, onun özgürlüğüdür aslında. İnsani ve e, insani ve siyasal düzeyde de aynı şey geçerli. Yani uluslararası işlerde belirsizlik e, tehdit değil, aslında olasılık alanıdır. E, bu bağlamda gelecek sabit değildir ve sürekli yeniden yazılır. Mesela barış da aynı anda hem mümkündür hem değildir. Ta ki bir karar verile, verilene kadar. İşte kuantum uluslararası işler veya kuantum siyaset, politics, işte bu farkındalığı taşır. Yani dünyayı yönetmek değil, onunla birlikte yaratmak gerekir. İşte e, bu, bu açıdan baktığımız zaman kuantum yaklaşımı fiziğin ötesine geçiyor. Çünkü asıl mesele madde değil, bilinçtir. Evren e, bilinçli bir katılım süreci olarak işler. Aynı şey e, dünya siyaseti için de geçerli. Yani e, klasik teoriler e, İnsanı ortadan kaldırdı. Yerine devlet ya da aktörü getirdi. Ama devletlerin kararlarını, e, kurumların davranışlarını ya da savaşların e, başlamasını belirleyen şey her zaman insandır. E, ve insan yalnızca rasyonel bir hesap makinesi değil. O bir e, algılayan, hisseden ya da e, ortaya çıkaran bir varlıktır. Dolayısıyla da e, siyaset de yalnızca çıkarların değil, e, anlamların, duyguların, e, kimliklerin alanıdır. Kuantum uluslararası ilişkiler insanı merkeze koyar. Çünkü gözlemci kimse, gerçeklik de onun bakışına göre şekillenir. Bu yüzden dünya siyasetini anlamak sadece e, güç dağılımlarını değil, bilinç durumlarını anlamayı da gerektirir. Kuantum fiziğinde e, karmaşıklık iki parçacığın aslında birbirine bağlanmasıdır. Aralarındaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun, birine yapılan etki diğerini anında değiştirir, anında etkiler. Bugün insanlık tam olarak böyle bir, bir karmaşıklığın içinde. Yani bir yerde yaşanan e, iklim felaketi e, başka bir yerde, başka bir coğrafyada açlığa dönüşebiliyor. Bir aktörün, bir ülkenin uyguladığı bir ekonomik politika küresel gıda fiyatlarını etkileyebiliyor. Ya da bir savaş e, binlerce kilometre ötede mülteci krizine yol açıyor e, ve bu diğer ülkeleri, diğer aktörleri etkiliyor. Bu bağlamda kuantum uluslararası ilişkiler bize şunu söylüyor. Uluslararası ilişkiler artık uluslararası değil. Artık gezegensel bir boyut. Hiçbir ülke kendi güvenliğini e, başkalarının güvensizliği üzerine kuramaz. Hiçbir toplum yalnızca kendi çıkarını koruyarak var olamaz. Dünyanın tamamı tek bir dolaşık sistem. Aynı nefesi paylaşan milyarlarca parçacıktan bahsediyoruz. Ve bu yeni bakış e, diplomasinin doğasını da değiştiriyor. E, klasik diplomasi bir pazarlık sanatı. Çıkarlar karşılaştırılır, uzlaşma aranır. İşte kuantum diplomasi ise bunun aksine bir uyum sanatıdır. Çünkü sistemin her parçası titreşen bir dalgadır ve amaç bu dalgaları bastırmak değil, uyumlu hale getirmektir. Ee, Gerçek diplomasi bu noktada baktığımızda aslında e, mevcut ortamı sessizliği dinlemek, karşı tarafı ikna etmek değil, onunla aynı titreşim alanını bulmaktır.
Bir, bir, bir liderin sesi bir toplumun bilinciyle rezonansa girdiği zaman e, politik bir müzik gibi işler. Bu romantik bir fikir değil. Bu derin bir strateji aslında. Çünkü e, uyum e, çatışmadan daha kalıcı bir güç üretiyor. Kuantum çağında liderlik yönetmekten çok birbiriyle ilişkilendirmek, hizalamaktır. Yani klasik siyaset için güç kontrol demektir. Yani askeri güç, ekonomik güç, nüfuz. Kuantum açısındansa güç etki alanı yaratma kapasitesidir. Güç artık e, zorlamaktan gelmiyor, kaynaklanmıyor, oluşmuyor. Bir düşüncenin gücü bir ordudan daha etkili olabiliyor. Veya bir duygu milyonları harekete geçirebiliyor. Yani bir hikaye e, bir bir imparatorluğu derinden sarsabilir. Bu çağın en büyük güçleri bu bağlamda e, sosyal medya ağları, dijital topluluklar ve kültürel dalgalar. Yani klasik anlamda devletle değil. Ama ama tıpkı e, kuantum alanı gibi bu görünmezdir ve her yerdedir. Bu güç görünmezdir ve her yerdedir. Kuantum uluslararası ilişkiler burada gücü dayatma olarak değil, bir etkileşim kurma yeteneği olarak tanımlar. Yani gerçek bir lider baskın değildir, uyumlu olandır. Veya her şey birbirine bağlıysa etik de e, sadece iyi niyet değil, ontolojik bir zorunluluk haline geliyor aslına bakarsanız. Yani bir ülkedeki haksızlık e, dünyanın başka yerlerinde yankılanabiliyor, başka yerlerinde akis yaratabiliyor. Veya bir ekosistemi yok etmek e, aslında e, kendi varoluşunu zayıflatmak anlamına geliyor. Bu yüzden kuantum etik dediğimiz kavram, mefhum, insanlık kavramını yeniden tanımlıyor. Yani biz ayrı varlıklar değiliz. Ortak bir e, varoluşun farklı yüzleriyiz. Ee, Bir devletin sorumluluğu e, bu noktada yalnızca kendi halkına değil, gezegenin e, bütününe karşı e, oluşuyor. Çünkü e, çünkü tıpkı kuantum alanı gibi e, insanlık da bölünemez bir bütündür. Ve e, bu temelde kuantum uluslararası ilişkiler bilimi reddetmiyor. Onu aslında tamamlıyor. Çünkü bilim gerçekliği ölçer ama ona anlam vermez. O anlamı yaratan insanın bilincidir. Yani bu anlayış e, üzerinden ilerlediğimiz zaman politikayı, politika yapım sürecini bir mühendislikten çıkarıp e, bir bir bilgelik pratiğine dönüştürebiliriz. Artık ve bundan sonra mesele e, veya sorun nasıl kazanırız değil, nasıl uyum içinde var oluruz sorusudur. Bu yüzden kuantum e, uluslararası ilişkiler sadece akademik bir teori değil, bir anlamda bir farkındalık biçimi veya e, bir düşünme, e, hissetme e, ve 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 yaşama tarzı aslına bakarsanız. Yani yirmi birinci yüzyılın krizi e, teknoloji krizi değil, aslında bilinç krizi. Dünya em, dünya kaynaklarla değil, anlamla savaşıyor bu perspektifle ilerlersek. Savaşların, e, krizlerin veya veya çevre felaketlerinin zemininde hala ayrılık fikri yatıyor. Biz ve onlar, doğa ve insan veya doğu ve batı gibi. Oysa kuantum dünyada e, oysa kuantum e, dünyadaki ayrılıkların hepsini reddediyor. Evrenin özünün bir bütünlük olduğunu, bütünlük deneyimi olduğunu e, tartışıyor. Ve geleceğin siyaseti bu bütünlüğü fark eden insanlığın siyaseti olacaktır diyor. Ve bu bağlamda da aslında bizi o geleceğe hazırlamaya çalışıyor. Yani bir gezegen bilincine, bir, bir insanlık farkındalığına e, ya da bir kozmik e, etik düzleme bizi hazırlamaya çalışıyor. Çünkü uluslararası ilişkiler e, uluslararası ilişkiler değil aslında gezegensel ilişkiler çağındayız. Belki de yeni yüzyılın en büyük devrimi e, bir teknolojik e, buluş olmayacak. Bir bir bilinç sıçraması olacak. Yani bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman e, kuantum uluslararası ilişkiler bize şunu söylüyor. Gerçeklik sabit bir sistem değil. E, seninle birlikte şekillenen bir olasılıklar alanı. Her karar, e, her kelime ya da her düşünce bu alanı değiştirebiliyor. Yani bir diplomatın sesi, e, bir liderin niyeti ya da bir toplumun korkusu veya umudu. Hepsi, hepsi evrensel dalgayı etkiliyor. Artık dünya siyaseti sadece e, güçle değil, bir anlamda bilinçle yönetilebilecek ve insanlık tarih boyunca ilk kez kendi e, etki alanını fark edebilecek. Yani e, birlikte düşündüğümüzde, birlikte hissettiğimizde, birlikte hareket edebildiğimizde sadece politik sistemleri değil, gerçekliğin kendisini dönüştürebiliriz bilincine ulaşacak. Ve e, kuantum çağında her şey eğer birbirine bağlıysa o zaman e, barış da artık uzak bir ideal değil, e, aslında o idealin kendisi olacak. Ve belki de ve belki de insanlığın görevi artık bu gerçekliği hatırlayıp bunun e, bilincine varmasıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.